Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir CryptoOI videosu ile beraberiz. Biliyorsunuz en son sizlere bu sistemle alakalı güzel bir tanıtım videosu yapmıştım. Ve yaptığım videoda da 1000 Dogecoin'lik bir yatırım gerçekleştirmiştim uygulamaya canlı bir şekilde videoda. Bugün de sizlere bir ödeme kanıtlı video yapmak istiyorum. Ara ara dediğim gibi kademeli bir şekilde yatırım arttırması da yapacağım. Bunu söylemiştim. Tekrardan belirtmek istiyorum videonun başında. Şu anda 81 Dogecoin'imiz var. Yani bu da 12.50 dolara falan tekabül ediyor. Bunu sizlerle birlikte çekeceğim. İşte bu şekilde meblağımız birikti güzel bir şekilde. Zaten referanslarımızla yatırım yapmaya başladılar. Referanslarımızdan da hız gelir elde ediyoruz. Sizler de bu şekilde takım oluşturarak referanslarınızın yatırımlarından hız kazanıp burada daha hızlı bir şekilde kazım gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi çekim nasıl yapıyoruz? Geliyoruz buradan withdraw kısmına basıyoruz dostlar. Withdraw kısmına bastıktan sonra buradan Litecoin mi Dogecoin mi çekeceğiz. Bunu buradan seçmemiz gerekiyor. Şu ana kadar herhangi bir çekim isteğinde bulunmadım. Zaten sıfır olarak gözüküyor. Minimum çekim 50 Dogecoin dostlar. Buraya çekeceğimiz tutar yazıldı. Hemen cüzdan adresimi yazayım buraya. Evet, cüzdan adresimi aldım. Buraya yapıştırdım. Request withdraw diyorum. <clears throat> Buraya bastıktan sonra bize bir error veriyor. Burada account settings kısmına gelip kendi cüzdan adresimizi kaydetmemiz gerektiğinden bahsediyor. Hemen geleceğim, buraya kaydedeceğim. Şöyle yanlış oldu, bir saniye. Buraya bunu yapıştırdım. Hemen geleceğim, Litecoin adresimi de yazacağım. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye ileriki günlerde. Save Wallets diyorum ve şu anda görmüş olduğunuz üzere cüzdan adreslerimizi buraya kaydetmiş olduk. Artık çekim verebiliriz. Ana sayfaya geldik. Withdraw'a bastık. Withdraw Doge diyorum. Buraya cüzdan adresimiz kayıt oldu. Request Withdraw diyorum ve şu anda "We received your payment request" dedi. Görmüş olduğunuz üzere şu anda çekim talebini almış oldu. Ben de sizlere videoya devam edeyim. Burada çekmeye o sırada. Bakın, görmüş olduğunuz üzere şu an Doge'de bizim hesabımızdan düştü bu arada. Onu da söyleyelim. Transaction Details kısmına geldiğimiz zaman da burada bekleyen ödeme olarak 81 Dogecoin gözüküyor. Şimdi dostlar, sisteme nasıl yatırım yapıyoruz ondan da bir bahsedeyim. Yatırım yapmak isteyen arkadaşlar deposit kısmına basıyorlar. Buradan Litecoin veya Dogecoin üzerinden sisteme yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Ben Dogecoin kullanıyorum. Dogecoin daha çok seviyorum. Hem kesintiler vesaire de düşük. Minimum 100 Dogecoin yatırım yapmanız gerekiyor uygulama içerisine kazım hızı olarak geçmesi için. 100 Doge'nin altında yapılan yatırımlar sisteme yatırım olarak kabul edilmiyor ve boşa gidiyor. Bunu da söylemiş olayım sizlere. Dogecoin yatırım adresinizi buradan kopyalıyorsunuz ve buraya direkt yatırımınızı yapıyorsunuz dostlar. Yatırım yaptıktan sonra otomatik bir şekilde sistem içerisine direkt zaten yatırımınız, hızınız yansımış oluyor. Burada bakın, pending withdraw olarak gözükecek zaten birazdan çekim talebi onaylandıktan sonra. İlk çekimleriniz manuel bir şekilde yapılıyor diye biliyorum ve bir sonraki çekimleriniz artık otomatik bir şekilde verdiğiniz cüzdan adresinize gönderimi sağlanıyor. Haberiniz olsun. İşte burada yine aktif olarak Litecoin ve Dogecoin üzerindeki güçlerinizi görebiliyorsunuz. İşte yatırımlarınızı, toplam çekimlerinizi vesaire burada hepsini görüntüleyebiliyorsunuz. Burada da Litecoin ve Dogecoin üzerindeki hızlarınızla günlük kazançlarınızı görebiliyorsunuz. Benim şu anda günlük kazancım 53 Dogecoin.
İşte 7 gün içerisinde yapmış olduğum çekimlerimizi vesaire yine burada görebiliyoruz. Burada da dolar üzerinden ne kadar tekabül ettiği gözüküyor biriktirdiğimiz bakiyenin. Ve Litecoin ve Dogecoin üzerindeki referans hız power'ımız gözüküyor, gücümüz gözüküyor. Burada da işte hesaplama kısmı var. Mesela diyelim 2000 Dogecoin yatıracaksınız. 2000 Dogecoin 820 MH'e tekabül ediyor. Ve 2000 Dogecoin'lik yatırımla günlük olarak 75 Dogecoin kazanıyorsunuz. Haftalık olarak 525, aylık olarak 2252 Dogecoin sistem içerisinden gelir elde ediyorsunuz dostlar. Bunu da söylemekte fayda var. Buraya basıp da sayfayı da yenileyebiliyorsunuz bu arada. İşte buradaki bakiyenizidir. Yatırım yapmışsınız, yatırımınız geçmemiştir. Yine o yatırım miktarınızı da yine burada basarak sisteme tanımlayabiliyorsunuz. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Buradaki çekimimiz gelecek. Çekim geldikten sonra tekrardan videoyu açacağım. Evet dostlar, tekrardan karşınızdayım. Şu anda sistem içerisinden ödememizi aldık. Görmüş olduğunuz üzere confirmed yazdı ve beni mutlu eden bir şey daha var. Only Crypto sisteminde de ödeme aldığımız zaman küsuratını tam yapıp ona göre ödeme sağlıyordu. Ve şu anda da yine aynı şekilde oldu dostlar. 81.24 verdik. Küsuratı tamamladı ve 82 olarak yolladı. Burada da gördüğünüz üzere 82 Doge olarak geldi. Biz 81.24 çekmiştik. Bu da gerçekten çok güzel bir olay. Bunu da söylemekte fayda var. İşlem geçmişine geldiğimiz zaman da burada See Detail kısmına bastığımız zaman her şeyi burada görebiliyoruz. Transaction fee bonus olarak gözüküyor. İşte burada yine sender cryptooi mining olarak gözüküyor. Burada bizim cüzdan adresimiz, tax ID. İşte burada yollandığından vesaire bahsediliyor. İlk ödememizde güzel bir şekilde sistemden almış olduk dostlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi zaten sistem ödemesini yapıyor. Heap sistemlerinde de çok güzel bir şekilde şu anda reklamları yapılıyor. Bunu da söylemekte fayda var. Burada da bakın yine Litecoin ve Dogecoin'in 24 saatteki paritelerini görüntüleyebiliyorsunuz. Uygulama bu şekilde. Yatırımları deposit kısmından burada verilen yatırım adresine yapıyorsunuz. Minimum 100 Doge veya minimum 0.5 Litecoin. 0.5'in veya 100 Doge'nin altına yapacağınız yatırımlar sisteme geçmiyor, boşa gidiyor. Çekimlerde de minimum 0.1 Litecoin veya 50 Dogecoin'lik çekim verebiliyorsunuz ve çekim yapmak için de öncelikle hesap detayları kısmına gelip buradan kendi cüzdan adresinizi uygulama içerisine girmeniz gerekiyor. Bunu da söylemiş olayım. Uygulama bu şekilde, açıklama kısmından sizler de ulaşabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kripto ile kazanmaya devam diyelim. Videomuzu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımı göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir de yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.